Herkese merhaba. Yerimde Olsan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere üç farklı saç modeli hazırladım. Umarım beğenirsiniz ve severek de izlersiniz. Eğer beğendiyseniz kanalımı beğenmeyi ve şuradan da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Herkese tekrardan merhaba. Bugün e, sizlere dediğim gibi üç farklı saç modeli yapacağım. İlki çok basit ve pratik bildiğimiz bir saç modeli ama bunu çok daha böyle değiştirerek yaptım. O yüzden de biraz arkamı dönüyorum. Şimdi ilk başta saçımı buradan toplayacağım. Lastik tokayla topluyorum. Daha sonra ortadan yine aynı şekilde topluyorum. Ve sonra en alttan yine toplayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi buradan şu şekilde açıyorum ve içeriden geçiriyorum. Daha sonra yine ortadakini genişletiyorum ve içinden iki defa doluyorum. Üçüncü saçı da yine aynı şekilde genişletiyorum ve içerisinden doladım. Daha sonra şu üstteki geçirdiğimiz saçı şu alttan alıp böyle geçirdim. Daha sonra bunları ise bundan tutup ve evet, saçımızın son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi önden de istediğiniz şekilde saçlarınızı çıkarabilirsiniz. Şu yanlardan da böyle gözüküyor. Bu saç modeli ise benim bir alışveriş videomda yaptığım saç modeli. Daha sonra ise şuradan ikiye ayırıyorum. Normal örüyorum. Daha sonra ise şuralardan büyütüyorum. Bunu buradan bu şekilde ve tutturuyorum. Daha sonra ise bunu yine bunun üstüne getiriyorum. Ve daha sonra önlerden saç çıkarmak istiyorsanız bu şekilde çıkarabilirsiniz.
Ve hazır. E, bu çok doğal ve ben benim e, çok sevdiğim bir görüntü genelde. Hep kullanmayı tercih ederim. Bu şekilde. Şimdi yapacağım model ise çok çok pratik ve kolay bir yöntem. İlk başta şu önlerde saç bırakmak istiyorsanız bırakın. Ben bırakmak istiyorum. Şu şekilde saçlarımı toplayacağım. Topladıktan sonra şu üstlerden bu şekilde bolluklar veriyorum, bombeler veriyorum. Bu şekilde daha e, dolgun durmasını sağlıyorum. Daha sonra ise şuradaki saçı e, öreceğim. Normal bildiğim saçı bu şekilde yine açıp içerisinden örgüyü geçiriyoruz. Kıvırıyorum ve şu ortalardan o içeri soktuğum yerden geçiriyorum. Aynı şekilde şöyle kıvırıyorum. Yine içeriden geçiriyorum. Daha sonra ise e, buradan arta kalan saçları yine böyle kıvırıp örgüden, örgünün başlarından geçirmeye başlıyorum. Evet, modelin e, önden görünümü bu şekilde. İsterseniz daha fazla da saç çıkarabilirsiniz ama arkadan görünümünü göstereyim. Bu şekilde. Ben burayı bıraktım. İsterseniz onun içine de sokabilirsiniz ama ben bu şekilde uygun gördüm. Hem salaş hem de çok fazla pratik, her zaman kullanabileceğiniz bir saç modeli olduğunu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve şuradan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.